Barınma hakkımız engellenemez.
TOKİ inşaatı yüzünden evleri yıkılan ve bu durumdan dolayı da 11 aydır mağdur olan Yıldıztabya Mahallesi Gazi Osman Paşa Belediyesi önünde oturma eylemine devam ediyor.
TOKİ evlerimizin altına oyacak, borcun altına biz gireceğiz. Emeğiyle geçinmek zorunda olan bizler, ödeyemeyeceği borçlar ile kalıcı konutlarımızı noter sözleşmesi sonrasında bir an evvel tarafımıza artık teslim edin ve daha fazla vebal almayın.
Mahallelerinin adım adım kaydığını ve yüzlerce insanın ölümle burun buruna olduğunu belirten vatandaşlar, herhangi bir can kaybının yaşanmaması için gerekli önlemlerin de alınmasını talep ediyor.
Söz konusu inşaatın durdurulması için daha kaç evin yıkımı gerekmektedir? Hala denetlenmeyen ve devam eden TOKİ inşaatları nedeniyle risk altında mahallede her an ölümle burun buruna yüzlerce ev, insan yaşıyor.
Vatandaşlar, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe'ye de seslendi. Verilen sözlerin tutulmasını istedi.
Hakan Bahçetepe için neler yaptık biz? Omuz omuzaydık, yan yanaydık. Hep yanımızdaydı.
Değil.
Şimdi niye böyle yapınca ben şaşırıyorum.
Belediye başkanı
Gerçekten şaşırıyorum.
Seslerini duyurmak için birçok eylem ve basın açıklaması yapan mahalleli, bugünden itibaren açlık eylemine başladı.
Ölmek var dönmek yok diyorum ve bu eylemden de asla vazgeçmeyeceğim.
Birisi çıkıyor demagoji yapıyor, birisi çıkıyor ya halledeceğiz diyor. Bir yıldır altımızı hala daha oyuyorlar. Hiçbir yetkili yok. Yetkili olmadığı için buradayız. Yetkili olmadığı için bugün açlık grevine başladık. Yetkili olmadığı için önümüzdeki hafta ölüm orucuna başlanacak. Bakalım bir insanın ölümünü canlı canlı izleyebilecekler mi o rahat koltuklarında?